Rico'yla sekiz kişi öldür demiş. Arkadaşlar yorum yazın biraz. Başlıyoruz. Olmaz Dike kefo baba ne illa ratız dike bana ne otursun. Neden hep karşıya o Colt geliyor? Colt'lardan bıkmaya başladım ha. Ya bu El Primo ben öldürdüm Allah'tan. Gelsinler ölsünler. Tamam, onu da ben öldürdüm, iyi. Adamın yanlışlıkla killini çaldık da boş verin. Ultim tekrar doldu. Oraya geleni haşat edeceğim. Şu anda en çok kişi öldüren benim eminim. Bir ultilik canı kaldı. Hadi gel. Edgar'cığım. Son bir canı kaldı ya. Oğlum salak! Mermiler önünde geç. Ya elimden geleni yapsam da öldüremedim ki. Bir kişi kaldı, hadi. Devam. Brawl Stars severler. Hadi. Son bir kişi kaldı. Her seferinde birazcık daha yaklaşıyorum. Yes. Bir kişi öldürmüşüz. Oğlum beni nasıl öldürebiliyorsun? Hile var bu oyunda ya. Elmas hilesi de işe yaramıyor zaten.
Ben bu videolarımı şeyle mi çeksem lan? Nusburav'da mı çeksem? Ben şu anda herkesi öldürdüm. Benden korkuyorlar. Canım bir, hayır canım bir. Şu anda en çok korkulan benim. Ne? Telefonu ver. Tamam, Meg oraya geliyor. Yaşasın be. Bir ultilik can. Bitti. sekiz kişi öldürmüşüzdür ya. Arkadaşlar video başından beri kaç kişi öldürdüğümüzü sayabilenler ler. Hadi. Video başından belli kaç kişi. Bu arada Meg bir robotundan düşürdüm, o sayılmıyor ya. Sadece öldürmem. Bakın. Kez o bitti video arkadaşlar. Hadi görüşürüz.